Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. KPSS tarih kampımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz ve geldik 7. günümüze. 7. günkü konumuz Osmanlı yükselme dönemi. Yine önemli bir konu ÖSYM tarafından tercih ediliyor. Hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen başlayalım. Sizler için oynatma listesini oluşturdum. Oradan takip edebilirsiniz. Hazır mıyız? Hazırsanız hemen başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Beğenirseniz sevinirim. Şimdi İlk sorumuzdan başlayalım. Sizler için şöyle bir soru hazırlamak istedim. Aşağıdakilerden hangisi İstanbul'un fethinin sonuçları arasında gösterilemez? Şimdi değerli arkadaşlarım, İstanbul'un fethi sebebini ve sonuçlarını bilmemiz lazım. Ayrıca yapılan hazırlıklara da dikkat etmek lazım. Şimdi Doğu Roma yıkıldı. Doğru mudur? Doğrudur. Fatih Sultan Mehmet Doğu Roma'ya yani Bizans'a son verdi. Anadolu ve Rumeli toprakları arasında bütünlük sağlandı. Fatih'in yani 2. Mehmet'in yapmak istediği en önemli faaliyetlerden biriydi değerli arkadaşlarım. Orta Çağ kapandı. Yeni Çağ başladı. Tamamdır. Biliyorsunuz ki kavimler göçüyle Orta Çağ başlarken İstanbul'un fethiyle Orta Çağ kapanmış, Yeni Çağ başlamıştı. Osmanlı Devleti'nin yeni başkenti Edirne'den İstanbul'a taşındı. Karamanoğulları ile saldırmazlık antlaşması fethi öncesi yapılan hazırlıklar arasındadır değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Bakın dikkat edin. Hazırlık, sebep ve sonuçları ayırmanız lazım. Cevabımız E şıkkı olacaktır. İkinci sorumuza gidiyoruz. Kalemimizi alalım. İsfendiyaroğullarına son vererek Sinop ve Kastamonu'yu Osmanlı topraklarına katan Osmanlı padişahı kimdir? Değerli arkadaşlarım, Sinop ve Kastamonu almışsa bu kişi demek ki Karadeniz'de etkin güç haline gelecektir. Bu kişi kimdir? Yavuz Sultan Selim. Seferleri genelde doğu yönlü olmuştur. Bu ne diyelim? İkinci Selim yani Sarı Selim, ordunun başında sefere çıkmayı bırakan Osmanlı padişahı. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Belgrad alındı. Orta Avrupa'ya kapı açıldı değerli arkadaşlar. Buna dikkat edelim. İkinci Murat kuruluş dönemi padişahlarından biri olarak kabul edilir. Cevabımız Fatih Sultan Mehmet Han olacaktır. Üçüncü sorumuz. Aşağıda verilen durum sonuç eşleşmelerinden hangisi yanlış verilmiştir? Ben buraya yıldızı bıraktım çünkü öğrencilerim inşallah karıştırmazlar. Sınavda da acele etmiyoruz değerli arkadaşlarım. Böyle sorulara dikkat edelim. O yüzden hazırladım. İstanbul'un fethiyle Doğu Roma yıkıldı, yani Bizans tarihe karıştı. Cem Sultan olayı iç sorun iken dış soruna dönüştü. Uluslararası bir boyut kazandı. Tamamdır. Mercidabık Savaşı ile Memlüklerin yıkılması. Bunu burada bırakacaksın. Çaldıran Savaşı ile Şii tehlikesi önlendi. Şah İsmail mağlup edildi. Turnadağ Savaşı ile Dulkadiroğullarına son verilerek Anadolu Türk siyasi birliği kesin olarak sağlandı. Yavuz Sultan Selim. Ancak değerli arkadaşlarım unutmuyoruz. Memlüklerin yıkılması Ridaniye Savaşı'nın sonucudur. Mercidabık Savaşı'nda Memlük hükümdarı Kansu Gavri şehit düşmüştür. Dikkat. Dördüncü sorumuz.
Yukarıda yaşanan gelişmeler hangi padişah dönemine denk gelmektedir? Cem Sultan olayı ve Karamanoğullarına son verilmesini size verdim. İkinci Mehmet Karamanoğullarından Konya'yı aldı değerli arkadaşlarım ama kesin olarak son vermedi. Dikkat edelim. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Karamanoğulları ile herhangi bir savaş yapılmadı. Cem Sultan olayı yok. İkinci Selim Kanuni'den sonra başa geçen kişidir değerli arkadaşlarım. Bu dönemde Kıbrıs alındı. İkinci Beyazıt doğru cevabımız. Birinci Mahmut gerileme dönemi padişahıdır değerli arkadaşlarım. Ona geleceğiz daha. Ona geleceğiz. Çok önemli gelişmeler yaşanıyor. Cevabımız 2. Beyazıt olacaktır. İkinci Beyazıt döneminde Cem Sultan olayı iç sorunu iken dış soruna dönüşüyor ve kesin olarak Karamanoğullarına son veriliyor değerli arkadaşlar. Buna dikkat edelim. İkinci Beyazıt yükselme dönemi içinde duraklama dönemi olarak da bilinir. Beşinci sorumuza gidiyoruz değerli arkadaşlarım. Sizler için şöyle bir soru hazırlamak istedim. Bu arada son soru yine sizde. Aşağıdakilerden hangisi Kanuni Sultan Süleyman dönemi gelişmeleri arasında gösterilemez? Hürrem'in aşkı, Hürrem'in bir tanesi. Bakalım. Şimdi gerçekten çok ilginçtir. Öğrenciler Muhteşem Yüzyıl'ı izleye izleye isimleri biliyorlar. O da ekstra bir avantaj sağlıyor. Sadece isimler doğru zaten. Senaryoyu değiştiriyorlar. Ama unutmayın, Kanuni Sultan Süleyman hayatı boyunca sürekli savaşlar yapmıştır değerli arkadaşlarım. Yani dizideki gibi haremde kalmamıştır. Dikkat edelim. Hint Deniz Seferleri düzenlendi. Hangi ülkeye karşı? Portekiz'e karşı. Sonuç başarısız, Portekiz daha güçlü. Preveze Deniz Savaşı kazanıldı ve Akdeniz Türk Gölü haline geldi. Tamamdır. Trablus alındı. Kuzey Afrika'da toprak kazanıldı 1551 yılında. Oho, bunu bırak. Fransa'ya kapitülasyon verildi. Niye hocam? Çünkü Kanuni'nin iki tane amacı var. Bir, ticareti canlandırma. İki, Haçlı Birliği'nin önüne geçme. Doğrudur. Ancak son seferi Otranto değil, Kanuni'nin son seferi Zigetvar'dır. Otranto kimin son seferi hocam? Tabii ki Fatih Sultan Mehmet Han'ın son seferidir. İtalya üzerine gerçekleştiriyor. Altıncı sorumuza gidelim. Şimdi aşağıdakilerden hangisi bu dönemde yaşanan gelişmeler arasında gösterilemez? Ben size bilgi vermişim. 1. Selim 80 yılda yapılacak işleri 8 yıla sığdıran padişah olarak bilinir. Şah İsmail tarafından zamanın İskender'i olarak adlandırılmıştır. Mekke ve Medine'nin hizmetkarı olarak da bilinir. Çaldıran Savaşı gerçekleşti ve Şah İsmail mağlup edildi. Memlüklere son verildi. Merci Dabık ve Ridaniye Savaşları sonucu. Mısır Osmanlı topraklarına katıldı. Ridaniye Savaşı'ndan sonra Ramazanoğulları Mısır seferi sırasında Osmanlı'ya bağlandı. Şahkulu İsyanı 2. Beyazıt döneminde ortaya çıkan önemli isyanlardan biridir değerli arkadaşlarım. Unutmuyoruz, Şahkulu isyanını tetikleyen kişi tabii ki Şah İsmail'dir. Yani Safevilerin lideridir. Antalya ve çevresinde ortaya çıkan büyük bir isyandır ve isyan zorla bastırılmıştır. 7. sorumuza gidiyoruz.
Kıbrıs alındıktan sonra Osmanlı donanması ilk nerede yakıldı? Size önemli bilgiler vereceğim değerli arkadaşlarım. Diğer yani ilerleyeceğimiz konular hakkında pek fazla bilgi vermek istemiyorum. Kafanızın karışmasını hiç istemem. Çünkü öğrenciler bazen eski konulara takılıp kalabiliyor. Mesela eski konuları unutabiliyor ya da gelecek olan konuları göz ardı edebilir. O yüzden ben ne yapacağım? Konunun dışına çıkmayacağım. Şimdi cevabımız burada İnebahtı olacaktır. Kısa bilgi vereceğim. Osmanlı donanması sırasıyla 1 İnebahtı, 2 Çeşme, 3 Navarin, 4 Sinop. Sırasıyla bu şekilde yakıldı. Kırım'da Osmanlı donanması yakılmadı. Küçük Kaynarca Antlaşması ile Kırım bağımsız oldu. Cevabımız İnebahtı olacaktır. Anlaştık mı değerli arkadaşlarım? Hatta Sokullu Mehmet Paşa karşı çıkıyor Kıbrıs'ı almayalım diye ama 2. Selim dinlemiyor. 8. sorumuza geldik. Bu soruya dikkat edelim. Güncel bilgilerde de karşımıza çıkabilir. Aşağıdakilerden hangisi Hint deniz seferlerine katılmamıştır? Biliyorsunuz ki Hint deniz seferleri Portekiz üzerine gerçekleşen seferlerdir. Piri Reis, Seydi Ali Reis, Hadım Süleyman ve Murat Reis katılmıştır. Şimdi şöyle bir soru gelebilir. Katılan kişilerden hangileri eser yazmıştır? Piri Reis'in en önemli eseri neydi değerli arkadaşlarım? Kitabı Bahriye'ydi değil mi? Peki Seydi Ali Reis'in tabii ki Miradül Memalik'ti. Yani memleketlerin aynası. Ancak Piyale Paşa bu seferlere katılmamıştır. Piyale Paşa Cerbe Deniz Savaşı'nın komutanıdır değerli arkadaşlarım. Cevabımız E şıkkı. 9. sorumuz. Genel bir soru. Aşağıdakilerden hangisi yükselme dönemi gelişmeleri arasında gösterilemez? Köklere dikkat. Macaristan'ın egemenlik altına alınması Mohaç Meydan Savaşı Kanuni Sultan Süleyman dönemi. İran ile ilk resmi antlaşma Amasya Antlaşması yine Kanuni Sultan Süleyman dönemi. Hükümdarların halife unvanını kullanmaya başlaması, Yavuz Sultan Selim Han dönemi. Bunu burada bırak. Rodos'un alınması yine Kanuni Sultan Süleyman dönemi. Şövalyelerden alındı. Buçuktepe isyanı ilk Yeniçeri ayaklanması olarak bilinir ve bu ayaklanma 2. Murat dönemine tekabül ediyor. Cevabımız D şıkkı. Son soruyu size bıraktım. Güzel bir soru. Bilindik bir soru. Unutmayın diye bu soruyu ekledim. Benim altınla doldurduğum hazineyi torunlarımdan her kim doldurursa kendi mührüyle mühürlensin. Aksi halde hazine-i Hümayun benim mührümle mühürlensin diyerek vasiyette bulunan padişah aşağıdakilerden hangisidir? Şurayı es geçmişiz. Sürçülisan oldu, kusura bakmayın. Sizden cevapları istiyorum değerli arkadaşlarım. Sizden cevapları istiyorum. Yorumlarda buluşalım. Katılımı göremiyorum maalesef. Acaba arkadaşlar daha başlamadılar mı? Gerçekten bu soru çözüm kampı sizler için çok ama çok verimli geçecek ama maalesef katılım az değerli arkadaşlarım. Bu da beni üzen durumlar arasında. İnşallah tarihi sona bırakmazsınız. Beğeni paylaşmayı unutmayalım. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.